Hünkârım, selamünaleyküm. Söyle. Benim kıçım dondu. Kömür yok. Bana yardımcı olur musunuz lütfen? Lütfen. Ben AK Parti miyim lan? AK Parti miyim ben? Git AK Parti'ye başvuracaksın. Oraya başvur. Peki ya çocuklar ne olacak? Hepimiz çok üşüdük. Çok üşüdük. Donuyoruz. Bana ne yardımcı olmayacak mısın? Sen başkanımızdın. Büyüğümüzdün. Evvelden böyle yapmazdın. Bekle şimdi burada sana bir şey getireyim. Gel lan buraya. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sana okuyorum. Dördüncü Büyük Mahkemenin kararıyla bundan sonra AK Parti hiçbir sebep ve unsurdan dolayı kimseye kömür vermeyecek maalesef. O yüzden sana geldim. Sana geldim. Para ver bana. Lütfen para ver. Yardım et bana. Siktir lan oradan şerefsiz. Al bakayım şunu oku. Ne yazıyor burada? Gördün mü? Ayakkabıya kutu koymak da yasakmış. Bak burada ne yazıyor? Ayakkabı kutusuna para koymak yasakmış. Allah Allah. İlginç. İlginç olan bir şey daha var. O da diğer kağıtta yazıyor. Al bak bakayım ne yazıyor şerefsiz. Burada. Hmm. Ne yazıyor lan burada? Tam okuyamadım ki. Burada senin geleceğin yazıyor. Kutuların yeri yazıyor. Adidas yazıyor. Nike yazıyor. Aha burada da Puma var.